Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evil Nun oynayacağız. Başlayalım. Evil Nun arkadaşlar ben ana kapıdan kaçta bitirmiştim. Arabayla kaçta bitirdim. Destansı kaçışta bitirdim. Kanalizasyonu kullanarak kaçışta bitirdim. Ama ben şu an bugün ön kapıdan kaçacağım. İsterseniz belki arabayla, destansı ve kanalizasyon kullanarak kaçabiliriz. Ama ben şu anlık ön kapıdan kaçacağım çünkü en kolayı o. Şaka şaka. Arkadaşlar bugün yaptıktan sonra Rüya ile oynayacağız. Dream. Onu oynadıktan sonra bitecek. Kar olsun arkadaşlar. Intro atlayalım. İsmimiz Mehmet Polat zaten. Grafik yüksek olsun yılanım. Tamam o zaman başlıyoruz o zaman. Hayalette oynayacağım arkadaşlar. Biraz ötlek olabiliriz. Arkadaşlar en içten dileğimle hepinizi öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin de ellerinden öperim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evil Nun oynayacağız. İstek oyununuz varsa yazın lütfen. Ben Mehmet Polat ve iyi olacağım. Kesin. Biliyoruz, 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 biliyoruz. Evet arkadaşlar bunlar gerçekten kolay. Bizim bulmamız gereken süpürge. Süpürge ne ya? Süpürge. Süpürge. Neyse. Arkadaşlar ben bunda speedrun yapmıştım. Arkadaşlar demin bildirim geldiği için kesmek zorunda kaldım. Biraz değişik ses koydum.
Nedense şu süpürgeyi bulmak bazen kanser, bazen kolay, bazen tek atmak. Şu an bana kanser modu geliyor sanırsam. Bir insan süpürgeyi niye saklar ya? Bir <clears throat> de en zor yere koymuşlar. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Reklam yüzünden. Çıldıracağım ya. Sanırsam ön kapıdan kaçış yapamayacağız. Şu an anahtarla nasıl kaçıldığını unuttum resmen. Ya arabayla. Bizim rahibe burada. Ne yapıyorsun? Ağlıyor musun? Paşam ne yapıyorsun? Nerede bu ya? Yok gibi arkadaşlar. Süpürge yok sanki.
Acaba aşağıda mı? Burada da yok. Şu an arkadaşlar bunu yapmayacağım. Biz zaten ön kapıdan kaçacağımız için. Arkadaşlar inanılmaz ya. Reklam gelecek diye dondurdum. 2,5 dakikadır beri reklam geleceğini bekliyorum. Anlaşılan rahibeyi şey yapmak. Bayıltmak. Anahtarı rahibeden nasıl alıyorduk? Köpek geldi. Dur, sesi de gelmiyor. Çok akıllı bir köpek. İnanılmaz ya. Sanki süpürgeyi koymayı unuttular. Unutmazlar da. Yok işte. Yoksa şurada deme ya. Arkadaşlar o kadar şey yaptık. Aradık, süpürge direkt gözümüzün önünde çıktı ya. Evet arkadaşlar, yüksek bir yerden atmamız lazım. Onun için spor salonuna bakan taraftan atacağız. Anlamıyorum, burası nasıl bir okul ya? Çocuklar içeride ev gibi dolaşıp geziyorlar. Heh, anahtar burada. Ana kapının anahtarı. 15 para. Mağazadan 150'ye bir şey yok sanırsam, bakalım bir. Yok. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. İsteğiniz varsa yazabilirsiniz. Her oyun isteği yapılmaktadır. Görüşürüz.